Tabii aksi yandan bu işin dezavantajları da var. Bunları da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi nedir? Onlara bakalım. Birincisi işlem maliyeti. Hatırlarsanız biz yapay zeka modeli geliştirme aşamasında işlem maliyetinden bahsetmiştik. Demiştik ki yapay zeka modellerinin iyi bir şekilde eğitilmesi lazım ve probleme uygun tekniğin seçilmesi lazım. Eğer probleme çok çok fazla gelecek bir teknik seçersek bu sefer de işlem maliyeti bizim mühendislik kriterlerimizi aşabilirdi. Şimdi ne diyor bakalım? Yapay zekanın kullanılması zaman zaman çok büyük işlem maliyeti ve donanım gereksinimi doğurabiliyor. Yani özellikle makine öğrenimi değil de daha çok derin öğrenme işlemlerinde çok fazla işlem maliyeti gerekebiliyor. Bu arada işlem maliyeti derken spesifik olarak fazla hesaplama yükünden bahsediyoruz. Özellikle derin sinir ağlarındaki her bir nöronun akışının işte her bir eğitim stepinde, her bir eğitim turunda güncellenmesi, işte feed forward ve backward işlemleri burada matematiksel işlemler doğuruyor ve bu işlemlerin hızlı bir şekilde gerçekleşmesi için ciddi anlamda CPU, özellikle de GPU paralel işleme yeteneğine sahip donanımlara ihtiyacımız olabiliyor. Hatta bu yüzden sadece yapay zeka algoritmalarını çalıştırabilecek, bunun için tasarlanmış bilgisayarlar, mikrokompütürler bile var. Geçelim ikiye. Devasa veri boyutları. Ya bu aslında günümüzün artan dezavantajlarından bir tanesi diyelim. Sadece yapay zekada değil, işte big data gibi veri analizinde, veri biliminde de oldukça ön plana çıkan bir dezavantaj. Şimdi yapay zeka sistemlerinin veriden beslendiğini biliyoruz. Veri setlerinden öğrendiğini biliyoruz. Dolayısıyla bunların saklanabilmesi ve bunlardan öğrendiği model dosyaları da devasa boyutlar kaplayabiliyor. Bu da bize ek bir depolama yükü. Üçe bakalım. Gizlilik ve mahremiyet. Bunu zaten direkt kişiselleştirilmiş önerilerin karşısına koydum. Tabii işte sol tarafta söylediğim avantajlar kısmında söylediğim kişiselleştirilmiş öneriler konusunda tamam, bize bazen çok çok güzel çıktılar verebiliyor. Örneğin işte YouTube'da bir video izlemişsek izlediğimiz video ile ilgili yeni bir video bize önerebiliyor. Veya işte Spotify kullanıyorsak bizim müzik zevkimize uygun daha yeni bir müzik önerebiliyor. Bu kısımda sorun yok. Çünkü genellikle böyle öneriler aldığımız zaman mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Ama işin karşı tarafına baktığımız zaman bu yapay zeka öneriyi nasıl gerçekleştiriyor? Elbette bizim verilerimizi kullanarak. Bizim belki de istemeyeceğimiz gizlilik ve mahremiyet sınırlarını maalesef ki kullanarak ne yapıyor? Böyle bir öneride bulunuyor. Dolayısıyla yapay zekanın kullandığı veriler arasında kişisel bilgiler de bulunuyor.
Bu yüzden birçok yapay zeka uygulaması, application'ları, aplikasyonları bazen size işte ilk kurulumda işte kişisel bilgilerin kullanımıyla ilgili bir takım talimatlar gösteriyor veya kabul ettiriyor diyebiliriz. Bu da yine bir dezavantaj. Hala konuşuluyor. 4. Güvenlik ve kontrol. Şimdi yapay zeka işlemlerini kendi çıkarlarımız doğrultusunda kullandığımız zaman farklı kontrol açıkları, sorunları olabiliyor. İşte kötü amaçlı kişilerin eline geçmesiyle güvenlik ve kontrol problemi yaşanabilir. Bir diğeri istenmeyen yönlenme. Yine bu da bir önceki güvenlik ve kontrol maddesiyle ilintili. Şimdi yapay zeka doğru ve objektif olmayan bilgilerden beslendiğinde. Şimdi yapay zeka genellikle neyle besleriz? Kendi oluşturduğumuz veri setleriyle. Ama bazen hazır veri setleriyle de yapay zeka modellerimizi eğitmek isteyebiliriz. Ya da farklı doğal dil işleme modellerinde olduğu gibi direkt yapay zekanın modellerini ne yaparız? Bazen internet sitelerinden, bloglardan yazılanlara yönlendirebiliriz. İşte burada öğren diyebiliriz. Ama bu sefer objektif olmayan, doğru olmayan bilgilerden beslendiğinde yanlış yönlenebiliyor. Hatta buraya bir örnek bıraktım. Microsoft Tay adında bir örnek. Buradan da kısaca bahsedeyim. Microsoft Twitter'da Tay adında bir bot çıkarmıştı. Bu bot ilk başta çok merak uyandırdı. Gayet izlenimler güzeldi. Ama daha sonra Microsoft Tay çok farklı bir şekilde cevap vermeye başladı. Çok farklı tweetler atmaya başladı. Hatta bu tweetler işte siyasi anlamda çok farklı ve eleştirilebilir boyutlara ulaşmıştı. Hatta en son yanlış hatırlamıyorsam işte Yahudilerle ilgili böyle farklı bir tweet atmıştı. Ya da işte Nazileri savunan bir tweet atmıştı. Bunun gibi işte insanları kine besleyen çok farklı sosyolojik tweetler atmıştı. Çok detayına girmem uygun olmayabilir ama araştırabilirsiniz diye koydum buraya. Evet, şöyle yapay zekanın artı ve eksilerini tekrar bir baştan bakalım. Avantajları gördük. Ama tabii bunun dezavantajlar da doğurabileceğini gördük. Dolayısıyla bu tabloyu hiçbir zaman gözden çıkarmamamız gerekiyor. İşlemlerimizi yaparken, yapay zeka modelleriyle haşır neşir olurken avantajlarını daha çok kendi sistemimize aktarırken minimum dezavantaj doğurabilecek şekilde konfigüre etmemiz lazım. Bunlara olabildiğince dikkat etmeliyiz diyorum.